Zelzeleye bir şey uydurmuşlar. Fay. Ne demek fay? Ya biz daha okulda okurken ne mi 75'lere kadar, 70'lere 75'lere kadar, daha yakın zamana kadar zelzele yer altındaki madenlerin erimesinden boşluk meydana geliyor. Yer altındaki o boşluğun çökmesinden zelzele oluyor. Kitaplara yazılan bu. Yani bunu ilim diye bize okuttular. Sonra baktılar bu tutmuyor. Bizim o zaman çocuğuz, aklımız ermiyordu ki diyelim o çökme hani nerede çöktü de zelzele oldu. Sonra çökmeden niye zelzele olur ki? İşte orası çöktü. Niye zelzele oluyor yani? Veya neresi çöktü yani zelzele olduğu zaman neresi çöktü? Soramıyorum. Çocuğuz tabii, aklımız ermiyor. Ezberliyoruz işte. Zelzele yer altındaki madenlerin, tuzların bilhassa erimesinden boşluk meydana geliyor. Orada çökünce zelzele oluyor. Bunu yutturdular ilim diye. Belki kaç sene, 50 sene, 100 sene okuttular bunu. Daha yeni zamana, eski yeni zamana kadar onu okuttular. Baktılar bu tutmuyor. Bu yalan tutmadı. Ne yapalım? Bir fay bulalım. Fay, fay. Bir bel kemeri gibi böyle kırmızıya boyayalım haritayı. Bura fay diyelim. Faya da kendileri de inanmıyor. Şimdi fay diyelim fay. Peki o ışık nedir? O gürültü nedir? Hepsi orada duruyor. Zelzelelerde de ışık meydana geliyor. Bir de ses veriyor. Müthiş ses veriyor. Gümbürtü. Uğultu şeklinde. Yani Allah dememek için ne lazımsa onu yapıyorlar. Allah dememek için ne lazımsa onu yapıyorlar. Elbette bu yer küresinin zelzelesine bir sebep vardır. Fakat bu ne faydır ne de tuzun erimesidir. Elektriki bir hadisedir. Allah-u Azimüşşan gökteki elektrik gücüyle toprağa bir kısa devre yaptırıyor, zelzele oluyor. Meydana gelen ışık, verdiği ses, bilmem ne, bunların ispatı yani. Elektriki bir hadisedir. Yoksa fay, ne fayı? Alakası yok. Hiç alakası. Buna kendileri de inanmıyor. Yani eğer akılları varsa buna kendileri de inanmıyor. İşte daha 20-30 sene, 40 sene evvelsine kadar yerin altında tuzlar eriyor, gümbürtü oluyor, çöküyor, bilmem ne oluyor, zelzele oluyor. Bunu ilim diye kitaplarda okuttular. Biz okuduk.
Baktılar tutmuyor. Tutmuyor çünkü. Olmuyor. Yalan tutmuyor yani. Bu fayda öyle. Fayda öyle. İnsanların yaptığı yanlışların gadab-ı ilahi tahrik eden kusurları dünyaya omuz silkeletiyor. Ulan bıktım sizden diyor. Sizden bıktım. Yaka silkeleyince işte o yakayı silkelediği yer zelzele oluyor. <laughs> Dünya böyle yapıyor, zelzele oluyor. Sebep olarak da elektriki bir hadisedir. Buyurun.